Benim için sonrası yok, hala anlamadın mı? Ben ben değilim. Yıllar önce öldüm ben. O mezar boş değil. Ben hala o mezarda yatıyorum. Bir yere git de dua et benim için.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Oğlum hayatımda böyle enayi insan görmedim ya.
Yazık günah lan çocuğa. Utan.
Enayi değil. Adam akıllı. Adamlık yapan insan diyeceksin.
Kardeşim bana hesabı versene ya, senin hesap güzelmiş.
<laughs>
Hesap versene kardeşim hesabı.
Tabi tabi.
Bunu da ver kardeşim, bir şey olmaz.
Ben daha bu çocuklara hesap vermiyorum ya vallahi kusura bakma.
Hediye ediyorum. Oo, vermişsin ama o ne olacak?
O ilk kez ataydı daha da olmaz hatta. Sen
O burada.
<laughs>
Anladın? Memleket neresi senin?
anlamadım. Erzurum amına koyayım. Dalaşım ben.
Ben de dadaşım.
Şaka yapıyorum.
Erzurum'un neresinden senin?
Ne şaka yapacağım amına koyayım birader.
Emre bu da Erzurumluymuş lan.
Erzurum'un neresinden? Efendim?
Neresinden olacak ama?
Bak bak ses söyle, bak bak bak.
Ananın amına. Amına koydumun çocuğu. Amına koydumun çocuğu. Havlama hav. Orası çocuğu seni. Adam akıllı konuşsana lan. Adam akıllı konuş. Adam akıllı konuş. Ananın amına.
Lan Erzurumlu.
Orospu çocuğu. He.
Oğlum sen Erzurum'da mı oturuyorsun? Şaka yapma bak.
Erzurumluyum kardeşim ben amına koyayım. Ne yalan söyleyeyim ya. Sen de Erzurumlusun değil mi?
Oğlum biz Maraz'da Yunus Emre Mahallesi'nde oturuyoruz.
He?
<laughs>
Dur lan dur adamlar dur, memleket ters çıktık oğlum dur.
Adamla hemşeri çıktık. Dur dur Vales dur.
Biz MARAZ var ya MARAZ.
Vales dur, kurt gibi uluma orospu çocuğu dur.
Şu MARAZ var ya MARAZ'da biz Yunus Emre Mahallesi'nde oturuyoruz.
Ya şunu atın atın.
Gel de seni döveyim bir.
<laughs>
Beni mi döveceksin?
Bak. Oğlum mal bu çocuk ya. Çocuğu yolda ne konuşuyor ne bir şey diyor.
Alo.
Oğlum engelli misin sen?
Gelmiş.
Alo.
Ha.
Aa.
Ha.
Aa.
Aa.
Siz Erzurumlu musunuz lan?
Evet evet Erzurumluyuz.
Oğlum biz Yunus Emre Mahallesi'nde oturuyoruz.
Adam boşaldı.
Valla ben de Erzurumluyum.
Vales bir sus lan. Bir. Sen nerede oturuyorsun?
Ben şu an Zonguldaklıyım ama ay Zonguldaklı diyorum. Erzurumluyum ama Nerede oturduğumu söyleyemem maalesef ki.
Niye korkuyor musun?
Ben de bir kimliği belirsiz bir şahsım.
Oo, sen belalı bir şeysin o zaman.
Korkuyor musun?
İllegale.
Korkuyor musun?
Yo ne korkacağım amına koyayım.
Yok oğlum adam ooo Zonguldak.
Zonguldak'ta oturuyorum lan.
Sonra
Ulan orospu çocuğu. <laughs> Konuşma lan.
Sen Zonguldaklı mısın?
Ne Zonguldaklısı oğlum, ben Erzurumluyum amına koyayım.
Zonguldak'ta ne yapıyorsun?
Golpa yiyor bu çocuk ya. Oğlum götünü 3,5 atıyor lan. Orospu.
Bu çocuk korkuyor değil mi?
Yemeyeceğiz lan evini.
Hesaba biri giriyor galiba senin sancak.
Korkuyor galiba.
Kim girecek oğlum hesaba?
O da çalıntı ya, giriyordu işte
Ananın amına süet alacağım, tamam mı? Orospu çocuğu.
eski sahibi giriyordu işte hesabın.
Yok lan ne alaka amına koyayım, ben duruyorum hala.
<laughs>
Baba baba hala da giriyor amına koyayım.
Oğlum çocuğu yola da hadi oynak ya sikerim ha. Böyle mal manitalarla uğraşacağımıza. Yola şunu.
Bak biz VC açacağız bak.
Mal mı?
Lan malsın amına hesabı çaldırmışsın lan. PUBG nasıl hesap çaldırıyorsun? Ahraz.
Lan adamlık yaptım amına koyayım. Adamlık yaptım ilk verdim ha.
Adamlarını siker senin ben. Ne amına koyayım.
Ben de senin ananı sikeyim o zaman. Ben de senin ananı sikeyim o zaman.
Lan orospu çocuğu ananı sik.
Bak konuşma amına koydum çocuğu seni.
<laughs> Amına koyduğumun oğlu. Ne?
Konuşma lan amına koydum oğlu.
Amına siktimin oğlu. Orospu çocuğu sus.
Siktir.
Amına koyayım senin ananı sikerim.
Amına koydum çocuğu, amına koydum oğlu.
Aptal herif. Ahraz. Orospu çocuğu. Hesap çaldırmış bize. Ananı sikeyim seni. Hesabını üstüne aldım ya. Ne diyor la bu? Amına koyayım? Anlayan varsa bana da anlatsın. La kardeşim hesabın 2 gün sonra bende olacak. Sen ne konuşuyorsun hala? Ha?
Bak siktir. Amına koydum oğlu.
Konuşma lan orospu çocuğu. Amına koydum köylü Zonguldaklı.
Ananı götünden sikeyim. Lan konuşma ananı götünden sikerim.
Yola şunu amına koydum ne oğlu?
Ölme. Amına koydum çocuğu.
Abo korkuyorum etme böyle. Lan.
Vales. Senin o ananın amını götünden sikeyim. Amına koydum çocuğu, amına koydum oğlu, amına koydum çocuğu, amına koydum evladı, amına koydum evladı, amına koydum çocuğu.
Oo, Emre duyuyor musun? Oo. Altıma işeyeceğin indi yani. Öyle bir şey yok.
Senden senin ismin neydi kardeşim?
Kardeşim senin isim ne?
Alp.
Ne?
Alp.
Anan namı mı?
Alp no.
Ne diyorsun oğlum sen?
<laughs>
Orospu çocuğu.
Alp amına koyduğumun. Alp orospu çocuğu. Ulu.
Şu <laughs>
Ananı mı sikiyorsun? Oğlum ne kelime konuşuyorsun? Ananı sikerim senin ha.
Amına sikeyim oğlum. Orospu çocuğu.
Kardeşim susmayacaksan atacağız bak sen çok konuşuyorsun.
He söyle söyle.
Mal mı lan sen? Aptal orospu çocuğu.
Yo.
Sus da bir bağırıp bağırıp durma amına koyacağım senin de.
Lan konuşma lan ananı sikerim bak senin. Amına koyduğum çocuğu.
Sus amına koyduğumun oğlu.
Konuşma. Konuşma. Konuşma ananı sikerim bak.
Hesabın bende lan artık. Anasını sikimin oğlu. Hesabın bende artık. Konuşma. Sen konuşma hakkın yok.
Tamam işte. Tamam işte. Ananın amına sokarım öteki dünyada.
Yaşın kaç lan? 15 mi 14 mü lan? Amına kodumun oğlu.
18 amına kodum çocuğu. 18 18.
Ya siktir git amına 18 ananın amına girsin. O kadar 18 kere ananın amını siken ben. Orospu çocuğu.
Bu hesap da zaten benim de orospu çocuğu zaten. Amına kodumun çocuğu sen. Aptal orospu çocuğu. Ukala orospu çocuğu.
Bana ne kardeşim?
Şu an iki tane hesabım var.
Bana ne? O kadar hesap ananın amına girsin o zaman ne edeyim ben kardeşim? Görüyor musun şunu ya? Ahraz ya. Tam mal amına koyayım ya. Mustafa abi şurada abi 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 diyor. Sus lan konuşma sen konuşmak yok kardeşim. Ha git. <laughs> Emre.
Ha.
Evet sese gel Emre.
Sound resumed.